Gayrı askerlerimizin yanına gideceğiz.
Horasan'a mı döneceğiz baba?
Ağabeyimi tahttan etmeden dönmeyeceğim. İmdilik otağımızı İsfahan yakınlarına kuracağız.
Tekiş! Sen o çocuğun ana sızısını bilmez misin de yarasını deşersin. Zehrinle aklını bulandırırsın.
Tapar bana karşı.
Sen kes! Tapar sana az bile yaptı. Berkyaruk da vaktiyle az sopa atmamıştı sana. Belli ki Melikşah'ın bütün oğulları seni ezmeden akıllanmayacaksın.
Sana ne olur Zübeyde Hatun? Tapar'ın hesabını sormak sana mı kaldı?
Melikşah yok diye ben sorarım. O burada olsaydı Tapar'ın oğluna yaptığı gibi sana hesabını sorardı.
Beni çileden çıkarma Zübeyde Hatun. Baş hatunsan git hatunlarla alakadar ol. Burada benimle kimin meselesi varsa gelsin görsün. Sen muhatabım değilsin.
Geldiğinden beri hatunlarla uğraşıp durursun. Bir terkenin yanındasın. Bir başuluyu dillendirirsin. Oğlun Mahmele'nin etrafında. Ben her daim hatunlarla alakadar olurum. Sen de erliğini bil. Er gibi davran.
Ağzından çıkanı kulağın işitsin. Bu sözlerin bedeli ağır olur. Zaten daha fazla sarayda kalmayacağım. Otağımı dibinize kuracağım. Saraya bir daha dönüşüm de böyle olmayacak. İstediğimle, istediğim gibi uğraşacağım.